Sosyal Lig Analiz YouTube kanalından herkese merhabalar. 21. hafta tavsiye içeriğinde sizlerle birlikteyiz. 20. haftanın benim için en üzücü tarafı Hugo'nun kadroda olmaması beni çok geriye itti. Bakalım bu haftada inşallah böyle bir sürpriz yaşamayız. Bu hafta 100 puan aldım. 100 tam puan aldım Ali'cim. 114. sıraya geriledim. Bakalım bu hafta bizi nasıl bekliyor? Senin nasıl bir haftan geçti Ali'cim?
Benim adıma da pek fazla iyi geçti söylemem. Şundan dolayı genelde tercih edilenlerin dışında birkaç tane sürpriz yapmaya çalıştım. Yani yaptığım sürprizler de tutmayınca beni geriletti tabii. Kaptanım da Valencia'ydı. Valencia'dan çok umutluydum. Çok şey bekliyordum. Ve aslında Valencia'nın çok şey de yapabileceği bir maçtı. Ama yapamadı yani. Beni o da geriletti dolayısıyla. Ben de çok da fazla iyi geçti söyleyemem.
Ne diyoruz o zaman Ali'cim? Ali'cim futbolcular gibi konuşmamız lazım. Ne diyoruz? Önümüzdeki haftalara bakacağız artık.
Önümüzdeki maçlara bakacağız. Aynen öyle.
Aynen o şekilde. O zaman hızlı bir şekilde başlayalım o zaman. Bu hafta clean sheet beklediğin kaleciler kimler Ali'cim?
Evet, clean sheet şöyle zor bir hafta clean sheet açısından ama tabii yine kaleci adaylarımız var. Bunlardan birincisi Muslera. Ben Giresun deplasmanında Galatasaray'ın gol yemeyebileceğini düşünüyorum. Muslera tercihim var. Sonra Antalyaspor artık evinde mutlak kazanmak isteyecektir. Yani bu kötü gidişata bir an önce dur demek isteyecektir. Bunun için de uygun bir rakip var karşısında bu hafta Ümraniyespor. Yeni kalecileri henüz sosyal lige eklenmedi ama yani bu herhalde eklenir diye bekliyoruz. Bu kadar süre içerisinde eklenmemesi de ilginç doğrusu. Bu futbolcuların eklenmeyen Doğukan Sinik, eklenmeyen o kaleci Leite, birkaç tane Abubakar daha eklenmedi, hala göremedim. Yani bilmiyorum ama yani bunu çok mu zor bunu eklemesi, bunları futbolcular eklemesi bilmiyorum.
Ben buradan
Helton Leite diyorum ben.
bitirdikten sonra araya gireyim o zaman. Hatta girmişken şöyle sözü almışken devam ettireyim.
Evet, değil mi?
Burada yani sosyal ligin tamamen bir şey yok. Sadece burada Opta'nın istatistiği var. Opta oyuncuyu girdiği an ama aslında sosyal lige düşüyor. Hikaye Opta'nın işte oyuncuları güncellemesi, kadro güncellemesi yapması gerekiyor. Opta yapmayınca sosyal lige yansımıyor maalesef. Arada dipnot düşeyim yani.
Yani sonuçta sosyal lig oyunu etkileyen bir şey. Oyunun yöneticilerinin buna bir an önce el atması ve transferlerin gerçekleştiği anda çok zor olmasa gerek yani bunu yapması, yapılması lazım. Neyse Helton Leite demiştim Antalyaspor'dan ve ben Başakşehir'den Volkan Babacan da clean sheet adaylar arasında görüyorum. Bu üç kaleciden iki tanesini kadroma alacağım. Muslera, Helton Leite ve Volkan Babacan Aydın.
Ali'cim şimdi bu isimleri sayarken benim aklımda farklı birkaç isim vardı ama bunu yayın sonunda sana farklı bir soruyla sorayım. Belki oradan bir ipucu yakalarım kendi adıma. Onu yayın sonuna saklayayım o zaman.
Tabii ki.
Peki Ali'cim semantiğe geçelim.
Hemen
Sosyal lig güncellemesi umarım bir an önce yapılır. Tabii ki ne kadar oyuncu girirse o kadar iyi olur diyeceğiz. Hemen defans adaylarını alalım.
Defans. Birincisi bir ilk tercihim haftanın ilk karşılaşmasında Masuaku. Aydın Masuaku birkaç haftadır çok formda.
Duran topları, frikikleri kullanıyor. Hücumda da çok etkili. Tabii ki Masuaku tercihim olacak. Sonra Antalyaspor'dan Güray Vural. Güray Vural da çok hücumcu bir bek. Antalyaspor zaman zaman 3-4 üçlü savunma oynayıp orta sahayı dörtlediğinde orta sahada Güray Vural ve Bünyamin ikilisiyle oynayabiliyor. O yüzden Güray Vural da benim önemli tercihlerimden bir tanesi bu hafta. Başakşehir'den Lima tercihim var. Aydın duran topları da falan kornerleri de kullanıyor. Lima birkaç zamandır suskun, iş yapma zamanı gelmiştir diye düşünüyorum Lima'nın. Sonra Fenerbahçe'den Ferdi. Ya bir futbolcu bu kadar iyi oynayıp bu kadar az skora katkı sağlayabilir bilir mi? Yani Ferdi öyle yani. Nedense anlayamadım. İnanılmaz iyi oynuyor. Tartışmasız Fenerbahçe'nin en iyi oyuncusu olarak oynuyor. Ama abi işin son noktasında Ferdi olmuyor. Götürüyor, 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 topu bırakıyor, öbürleri yapıyor işi. Ben yani Ferdi'den her zaman umutluyum. Ben iç sahada her zaman Fenerbahçe'de Ferdi'yi alırım. İlk tercihim Ferdi olacak Fenerbahçe'den. Sonra Galatasaray'dan Sacha Boey de denenebilecek isimlerden bir tanesi. Bu hafta çok net bir şutunu Antalyaspor kalecisi mükemmel bir şekilde kurtardı Boey'in. Hani gol olmaması içten bile değildi o pozisyonun olması. Ve bir tercihim de Aydın. Biraz hani sürpriz severler için özellikle İstanbulspor'un duran top zafiyetini düşününce, haftalardır duran toplardan yediği golleri düşününce ki bu hafta da Bart bir duran toptan daha yedi. Bartra'dan yediler. Yani ben bekliyorum her an bir duran top golü yine. O yüzden Kayserispor'dan Majid Hosseini tercihim sürpriz severler için denenebilecek bir tercih diye düşünüyorum Aydın. Defans tercihlerim bu şekilde.
Teşekkür ederim Ali'cim. O zaman biz Ferdi'nin gol atmasını ısrarla bekleyelim, ısrarla almaya <laughs> devam edelim. Umarım bizi bir gün yüzümüzü hakka çıkartır. Çünkü herhalde yanlış hatırlamıyorsam bir skor katkısı, sosyal lig anlamında bir skor katkısı yok herhalde hatırladığım kadarıyla.
Bir asistini hatırlıyorum sadece. Başka hiçbir şeyini hatırlamıyorum şu ana kadar.
Ve sen yine bir asist hatırladın. Ben hiç hatırlayamadım. Maalesef aklımıza kalan bir performans, yani performansı aklımıza kalıyor. Skora katkısı olmuyor. Ali'cim hemen geçelim o zaman orta saha tercihlerine. Orta sahalarda hangi isimlere yakınsın?
Evet, orta saha, evet. Yani orta sahalar. Birincisi benim N'Koudou tercihim olacak. Çünkü Redmond cezalı. Beşiktaş muhtemelen Cenk Abubakar'la çıkacaktır. Üçüncü tercihlerinin Muleka olacağını zannetmiyorum. Neden? Muleka, yani 3 tane forvet. Bir tanesini biri forvet orijinli, biri kanat orijinliyle oynuyorlar genelde bu sistemde. O yüzden ben Cenk Abubakar ama N'Koudou'yla çıkacaklar düşünüyorum. Ha, zaten kadroyu da göreceğiz. Ben büyük ihtimalle N'Koudou'nun oynayacağını düşünüyorum ve N'Koudou tercihinde bulunacağım Aydın. Sonra ben Sivasspor'dan Max Gradel diyeceğim. Yani Max Gradel zor maç. Sivas Adana Demirspor maçı. Karşılıklı golün olacağını düşünüyorum ben maçta. Ve Max Gradel'in penaltı avantajı da var. Duran top avantajı da var. Ben Max Gradel diyeceğim. Ankaragücü'nden Zahit tercihim var. Yani en son aldığımızda kadroya oynamayarak, sürpriz bir şekilde oynamayarak bizleri çok üzmüştü Zahit ama şu anda herhangi bir sakatlığı ve hastalığı falan yok. Zahit ilk 11'de de oynuyor. Etkili de oynuyor. Bu hafta hatta Konyaspor'a gol de attı Zahit. Hücumda çok etkili. O yüzden Zahit diyeceğim. Sonra Antalyaspor'dan Fernando tercihim var. Ben Antalyaspor'u favori olarak görüyorum ve Fernando'nun duran toplarda ve uzaktan şutlardaki etkinliğini de düşünerek Fernando önemli tercihlerden bir tanesi olabilir açıkçası. Sonra Galatasaray'dan Kerem Aktürkoğlu ve Mertens. Yani her ikisini de deneyebilirsiniz. Benim tercihim Kerem'e daha yakınım. Neden? Daha çok böyle deplasmanlarda böyle hani biraz daha savunma arkasına atılan toplar Galatasaray'ın sanki daha çok tercihi gibi. Bu anlamda Kerem biraz daha öne çıkıyor benim gözümde. Sonra Serdar Gürler kaç zamandır Başakşehir'in maçını seyrettiğimde Başakşehir'in tartışmasız en iyi oyuncusunun Serdar Gürler olduğunu söyleyebilirim Aydın. Çok etkili oynuyor Serdar Gürler. Ve Fenerbahçe'den Rossi diyeceğim. Biraz da korkarak Rossi diyorum. Neden? Açıkçası Jesus'un tercihleri beni biraz korkutuyor. Yani oynar mı oynamaz mı tercihinde kalıyorum ama İrfan Can inanılmaz formsuz. Bu kadar formsuzluğun içerisinde İrfan Can'ı keser keser. Rossi İrfan Can'a göre daha iyi oynuyor. O yüzden ben Rossi'yi oynatacağını düşünüyorum Aydın. Rossi tercihinde bulunacağım ve Bakasetas da Trabzonspor adına gol deyince aklıma ilk Bakasetas geliyor. Hem penaltı hem duran top, uzaktan şut. Bakasetas bana daha yakın geliyor açıkçası. Birkaç da şimdi bu kadrolara ben bu kadar banko oyuncuları yazmam. Mutlaka sürprizlerim olacak. Zaten biraz da geriye gittim. Artık ya Herro ya Merro zamanlarım geldi diye düşünüyorum kendi adıma.
Hı hı.
Mutlaka sürpriz tercihlerine gireceğim ben. Hatta 2-3 böyle sürprizlerim olur kadromda, kendi kadromda. Bunlardan bir tanesini söyleyeyim. Antalyaspor'dan Nakajima, Japon futbolcu. Hani Cem Yılmaz'ın filmi vardı ya, Gora filmi.
Evet, evet.
Seni seçtim çünkü sen Japonsun.
Kaç.
Sen yaparsın diyor ya çocuğa orada.
<laughs> Bakalım.
Nakajima seni seçtim. Çünkü sen Japonsun. Sen yaparsın <laughs> diyelim.
Hadi bakalım.
Nakajima tercihim var.
Fena oynamıyor. Ben Nakajima'dan bir şeyler bekliyorum. Sonra Gedson Fernandes tercihim var sürpriz olarak. Neden Gedson Fernandes tercihim var Aydın? Alanyaspor savunmadan topla böyle çıkmaya çalışıyor ya. Beşiktaş ön alan baskısıyla mutlaka orada bir hata kollayacaktır. Topu kapacak olan kişi Gedson Fernandes olur. Onu söyleyeyim sana. Yani hemen o forvetin arkasında Gedson Fernandes topu kapacak olan kişidir. Topu alır, bir dribbling ya Abubakar'ın önüne bırakın ya plaseyle köşeye bırakın. Gedson Fernandes bu hafta benim sürpriz beklediğim adaylardan, en önemli adaylardan bir tanesi. Sonra Kayserispor'dan Gökhan Sazdağ sürprizi var Aydın. Gollü bir maç bekliyorum İstanbulspor Kayserispor maçında. Gökhan Sazdağ hem orta saha görünüyor hem de forvet oynuyor zaten. Gökhan Sazdağ da mutlaka denenebilecek sürprizlerden bir tanesi. Aynı maçtan Valon Etemi ile birlikte. Valon Etemi alanı pişman ediyor, almayanı da pişman ediyor. Yani ne zaman ne yapacağını bilmiyoruz ama ben İstanbulspor bir gol atacaksa bunun Valon Etemi'nin ayağından geleceğini söyleyebilirim. Gerçekten. Takımın şu an her şeyi Valon Etemi. Öyle söyleyeyim. Ve bir sürpriz yine Antalyaspor'dan Endao da aklınızda bulunsun. Geçen hafta 60. dakikalarda oyuna girdi. Endao biliyorsunuz bir sosyal lig kahramanıdır. Geçen senelerde çok fazla kadrolarımızda yer verdiğimiz Endao. Yani eğer ilk 11'de oynarsa tam Endao'luk bir maç olabilir. Gollü bir maça sahne olabilir. O yüzden Endao diyorum Aydın. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Ben bu sürpriz isimlerime yer vereceğim. Sizlerin de aklına yatan olursa siz de sürpriz denemekten çekinmeyin diyorum. Orta saha tercihlerim bu şekilde.
Teşekkür ederim Ali'cim. Nakajima'yı öyle bir anlattın ki kadromu almasam olmaz gibi. Ama şöyle bir şey söyleyeyim.
<laughs>
Antalyaspor'un keşke kadrosunu görebilsem dediğim hafta aslında. Ona göre tercihlerimi daha çok şekillendirebilirdim bu hafta için.
Keşke.
Gel gelelim biz forvet kısmına. Önerdiğin isimlerde baktığım kadarıyla Icardi'siz olmayacak forvet önerin. Herhalde bu hafta muhteşem beşli jokeri sadece Galatasaray için mi sakladın? Ne yaptın bilmiyorum yani.
Valla muhteşem beşli jokerim yok. Ben muhteşem beşliğe de karşıyım açıkçası. Kendi adıma.
<laughs>
Olan haftalarda da çoğu zaman kullanmadım muhteşem beşli jokerimi. Yani ben beşli kullanmayacağım.
Sen çünkü bir de şey vardı.
Icardi var.
Özür diliyorum, araya giriyorum. Anadolu takımlarda bile dörtlemezken, <laughs> Anadolu takımları dörtlemezken büyük takımları beşlemezsin diye aklıma gelmiyor değil yani.
Yani beşleyeceğim maç olabilir ama bilmiyorum. Ben pek fazla taraftar değilim beşleme taraftarı ama bakalım ya. Forvet tercihlerinden ilk tercihim Abubakar ve Cenk.
Ben haftanın en gollü maçı olabileceğini düşünüyorum. Beşiktaş Alanyaspor maçının Aydın. Hem Abubakar'a hem Cenk'e şu anda kadromda yer var. Tabii Abubakar sosyal lig kadrosuna dahil olursa zaten kadroyu da göreceğimiz için bu konuda kadroyu görsek de Abubakar var diye alamayabiliriz yani. Sosyal lige girmezse. Abubakar, Cenk, sonra Ali Sow kesin tercihlerimden bir tanesi. Ya mesela şu konuda şanslıyım. Kesin şeyim var. Ne diyor? Beşinci forvet rozeti vardı ya.
Hı hı.
Altın yedek. Altın yedeğim var. O yüzden çok rahatım. 5 tane forvet alabileceğim. Ali Sow, Icardi, Valencia, Batshuayi. Yani bu hafta net forvet haftası. Yani şimdi kaç tane forvet saydım? 6 forvet. 6 forvetten dışarıda kimi bırakırım? Vallahi bilemiyorum. Yani şu an düşünüyorum yani. Kimi bırakırım? Hani Abubakar sosyal lige dahil olmasa 5 tanesi kesin. Hani Abubakar da girdi mi herhalde isimlerini bir şöyle bir yazarım, torbaya koyarım. Vallahi şöyle bir tombalayı çeker. Kimin ismi çıkarsa onu dışarıda bırakırım diye düşünüyorum yani. O derece hangisini dışarıda bırakacağımı düşünüyorum. Yani şu an karar veremiyorum. 6 forvetten 5 tanesi kadromda kesin olacak zaten. Forvet tercihlerim de bu şekilde.
Kura şansının bol olmasını diliyorum Ali. Galatasaray gibi şanslı bir kura çekmeni bekliyorum. Umarım çekersin. Galatasaray biliyorsun.
Bir de kurada öyle dedim de kurada da yani Valencia'yla Icardi çıkmasın yine de ya. Yani o kadar da <laughs> şanslı olmayayım yani.
<laughs> Onları da kuraya koyma yani sıcak top.
Onlar
Onları da direkt sıcak top sistemine geçirsen onları.
öyle yapayım en azından.
<laughs> Anladın hikayeyi.
Vallahi öyle yapayım direkt. Onlara eleyim. Yani Valencia ile Icardi'yi almadan geçmem çünkü.
Ali'cim sorumu sormadan önce şu şeyi de alayım senden. Teknik direktör tercihlerini, kaptan tercihlerini de alalım. Ondan sonra çünkü aklımda birkaç tane maçla ilgili farklı yorumlar var. Onlardan dolayı merak ediyorum yani.
Ya ben açıkçası kaptan tercihim Valencia, Icardi ve Abubakar üçlüsünden yanayım. Yani Valencia, Icardi, Abubakar bu üçünün arasında bir kaptan tercihim olacak. Kaptan yedekleme falan. Bu şekilde yapacağım. Birini de altın yedeğe koyarım büyük ihtimalle. O şekilde düşünüyorum. Orta sahadan inanın bana kaptan tercihi çıkaramadım yani. Kesin şu yani bilmiyorum. Yani ben içime sinmedi. İçime sinmeyen bir şeyi de size söylemek istemiyorum. Gerçekten içime sinmediği için orta ben net kaptan tercihim. Ha şu var. Özür diliyorum. İkinci kaptan var. Mecburen ikinci kaptanı orta sahadan seçmek zorunda kalırız. Şimdi şöyle baktığım zaman açıkçası iki tane isim diğerlerine göre bende biraz ön plana çıkıyor. Birincisi Galatasaray'dan Kerem ve Beşiktaş'tan N'Koudou.
Bu ikisi tercihte bulunabilirsiniz. Bakasetas'ı da araya kaynatayım. Bu da tercihler arasında olabilir. Bakasetas da denenebilir. Orta saha için N'Koudou, Kerem, Bakasetas'tan bir orta saha kaptanı çıkarabilirsiniz. Bu şekilde. Teknik direktör adayım net Jorge Jesus ve Şenol Güneş ikilisinden bir tanesi olacak.
Teşekkür ederim Ali'cim. Özellikle ben seninle kaleci kısmında farklı şeyler bekliyordum. Mesela ben aslında Trabzonspor tarafındaydım. Hatta kaleci önerilerini beklerken Trabzonspor'a yer vermemene şaşırdım aslında. O yüzden şöyle bir şey yapalım Ali'cim, program içinde de şey olsun aslında. Seninle şöyle, zaten biliyorsun biz daha önce maç maç değerlendirdiğimiz için senden skor da alıyorduk.
Evet, sen bilirsin.
Daha önceki formatta.
Evet.
Tabii bu da uzun sürdüğü için yani şey olmuyor.
Evet.
Bu yüzden ben senden bu formatın bir kısmını biraz oradan aklıma geleni soracağım. Maçlarla ilgili bir skor tahminleri almam mümkün mü? Neden soruyorum? Çünkü mesela benim aklımda atıyorum sen Hatay'a 1-0 1-1 dersin.
Ya, tabii niye olmasın?
Ben oradan 1-0 Trabzon'a yakın olurum. Oradan oyuncu seçerim yani. O yüzden.
Tabii niye olmasın ya? Güzel olur ya. Ben seviyorum böyle tahminlerde bulunmayı. Severim. Hatta maçları ben buraya not aldım. Benim oğlan da yine skor tahminlerini yazmış.
Hı hı.
Her zaman olduğu gibi. Ben ajandayı ben çalışmam.
Ama tutturmadı galiba. Hatırlamıyorum tutturduğunu değil
Yok, bu hafta iki tane skoru tutturdu.
mi? <laughs> Hı hı.
Onu biliyorum. Baba diyor bu hafta ikide kaldım bu hafta diyor bana.
Hı hı.
Ben daha maçları yazar yazmaz benim oğlan hemen ajanda yerinden kapı veriyor, skorları yazı veriyor diye.
<laughs> Biz senin skorlarını alalım o zaman.
Onlara da söyleyeyim bunu yanı sıra.
Efendim?
Evet, maçların sıra sıra sen mi söyleyeceksin, ben mi söyleyeyim?
Sen nasıl istersen ben de sorabilirim. Sen de istersen direkt tek seferde söyleyebilirsin. İlk maçımız biliyorsun Beşiktaş Alanya maçı.
Tamam, sen maçı söyle, ben skor tahminimi söyleyeyim.
Beşiktaş Alanya.
Benim skor tahminim 4-1 Beşiktaş. Benim oğlanın skor tahmini 2-0 Beşiktaş.
Hı hı. Sivas Adana.
Benim skor tahminim 1-1. Bizim oğlanın 3-1 Adana Demirspor demiş buraya.
Valla ben de onun tarafındayım. Hatta Belhanda'yı <laughs> kadroma, yedek kadroma almışım, bunu söyleyeyim. <laughs> O yüzden soruyorum yani. Ondan sonra Hatay Trabzon.
Benim skor tahminim 1-1.
Hı hı.
Bizim oğlanın skor tahmini 3-0 Trabzonspor.
Ben de 1-0 bekliyorum. O yüzden büyük ihtimal kaleci Uğurcan'ı düşünüyorum. Onu söyleyeyim yani. Peki Antalya Ümraniye?
Skor tahminim 2-0 Antalyaspor. Bizim oğlan bayağı bir sürprize kaçmış. 2-1 Ümraniye demiş.
<laughs> Oo, sürpriz. Ankaragücü Gaziantep.
Benim tahminim 3-1 Ankaragücü. Bizim oğlan Ankaragücü'nü 2-0 demiş. Gol yemez Ankaragücü demiş.
Giresun Galatasaray.
Vallahi bizim oğlan biraz benden daha fanatik Fenerbahçeli olduğu için burada biraz duygusal davranmış. Giresunspor'a 1-0 Giresunspor kazanır demiş. <laughs> Baktım oraya.
Tamamen duygusal davranmış yani.
Ya bu tamam. Bir de hatta bana söylüyor. Bir de baba göreceksin. Bak, bu hafta göreceksin o Galatasaray puan kaybedecek <laughs> falan diye. Ya git dedim işine sen de ya.
O hafta o hafta bu hafta değil bence yani. Tahminimce o hafta bu hafta değil.
Benim tahmini skorum 3-0 Galatasaray.
Senin skor tahminin Aynı yakınız ya. Peki Ali'cim İstanbul Kayseri?
Evet. İstanbul Kayseri benim skor tahminim böyle 2-1 Kayserispor. Bizim oğlan 1-0 İstanbulspor demiş ama ben böyle kısır geçeceğini düşünmüyorum maçın.
Peki Başakşehir Konya?
Benim tahminim 2-0 Başakşehir. Bizim oğlanın tahmini 3-2 Başakşehir.
Gel gelelim senin takımın. Sen direkt söyle. Kasımpaşa'dan gol bekliyor musun, beklemiyor musun?
Valla benim de ilk de yani bu maçta ortak bir görüşümüz var oğlanla. Ben de 3-1 Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyordum. O da buraya 3-1 Fenerbahçe demiş yani.
Oo, ikiniz ortak paydada buluşmuşsunuz. Bakalım ne olacak bu hafta.
Evet.
Gelecek hafta bununla ilgili ufak bir değerlendirme de alırım o zaman senden.
Yani skor tahminlerine bakalım bakalım.
Ha, tamam. Ya zaten işin biraz da şey kısmında söyledim. Dediğim gibi oyuncular hakkında özellikle ben Trabzonspor maçını, ondan sonra Sivas maçında yorumlarını merak ediyordum. Yani skor tahmini olarak. Yorumları da zaten maç maç değerlendiriniz. Ali ile ilgili programı da özellikle tavsiye ediyorum. Bu hafta biraz formattan dolayı, yani kayıt formatından dolayı biraz kalitede sıkıntı olabilir. Onun için de özür diliyoruz. Bu yayında da eğer sürçülisan etmişsek, bir hatamız, bir kusurumuz olmuşsa af diliyoruz. 21. haftada başarılar diliyorum. Var mı eklemek istediğin son bir söz?
Her zaman sen söylerdin ama bu sefer ben söyleyeyim. Arkadaşlar, izleyen arkadaşlar için diyorum ya, beğen butonuna basmak çok zor olmasa gerek. Sadece bir tuş elinizin altında. Beğenenler tabii, beğenmezseniz illaki beğenin demiyorum da en azından beğendiyseniz beğene tıklayın ya.
Hı hı.
Arada bir de abone olmayı unutmayın yani. Sizin desteğiniz bizim için çok önemli. Mutlaka aklınızda kalmasın, kadronuzda kalsın diyorum her zaman. Size bol puanlar, bol şanslar diliyorum.